Yorumluyor mu?
Dedim şimdi başına beklemeyeyim.
Yok. Nasılsın?
Baba ben katıldığım videolara şu ana kadar katıldığım videolardan
Bir sikeceğim seni şimdi amına koyayım. 20 satır alo yazmış. Bir sikeceğim var ya, ibreti alem olacaksın ha.
Kuruş para aldıysam aldı diyenlerin gözü çıksın, yalandır. Ben neyse her şeyi dürüst doğru söylerim.
Şey yapmamışlar mı ya?
Hiçbir zaman para almadım kimseden.
Time yapmamışlar mı?
Vallahi billahi almadım. Karşılaşmadım. Allah'ım affetsin. Hiç yalan söylemem. Cami de yok. Cami boş. Olur mu öyle şey?
Kalbin temiz.
E tabii onu diyorum.
Ya önemli olan.
Şimdi bir de şey diyorlar bana. Giderken de aa Yakup da bir para ödemedi, beleşe yedi.
Timeline yok mu oğlum?
Doğru diyor ama.
Sen baba. Bak. Fark görüyor musun? O kocaman porsiyon bana verdiğine bak. Bir de doyuracağım. Görüyor musun adaleti? Adam kaç ton yemek yiyor. Bana ısmarladığına bak.
Bu ne dilenci draması mı?
Yani fark bu mu baba? Bir de meğerse sözde doyuracak. O da o çerez lan o. Kim doyuracak ondan? Benim yani yediğimin çeyreği bile değil. Ondan sonra doyuracağız diyor. Vay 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 vay. İşimiz var toylarda. Gelmiş kaç kaç porsiyon yemek yiyor. Kaç bak bak bak. Porsiyona bak. Kafamdan büyük. Bir diyor ısmarla doyuracağız.
Abi ben bunu niye getirdim?
Tamam da abi sana ucundan tadarsın.
Alo, kaç ay olmuş alo.
Yok abi ben yemem. Hastalığım var abi o yüzden.
Gördün mü? İki parça yemek. İki lokma yemek baba. Doyurur mu beni? Biz diyor aşçıya doyuracağız. <laughs> Güldürüyor beni ya.
Ben yani yiyemiyorum.
Allah.
Psikolojik rahatsızlık. Ciddiyim bu arada. Sen ye.
Babacım tabağı çek babacım. Tabağın güzelliği beni benden aldı. İnşallah
E oğlum burada beğeniyorsun amına koyayım.
İki parça yemek bir tabak. O ne? Neyse. Tadı lezzeti güzel olacak.
Çok güzel gözüküyor ama.
<laughs> Aynı anda da be.
Abim yalnız ketçap mayonez alırsan. Ketçap mayonez. Ketçap mayonez. Yok mu? Köfteyle ketçap mayonez ne alaka? Oo, toylar geldi. Veyden sen nerenin toyudun ya?
Aa.
Köfteye ketçap mayonez katacaksın ki tadını alacaksın. Ben tek yiyemem baba, kusura bakma.
Gurme.
Yani bir mekanda ketçap mayonez bile yok. Daha ne anlatayım ben? Biri diyor aşçıya doyuracağız diyor. Hani götürdüğüm mekana bak. Ketçap mayonez yok, baharat yok, şey yok. Bitmiş.
Puh senin ben ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
Ondan sonra aşçıya doyuracağız.
Kaşık ustam.
Toqtir, Loreu çok derin. Temel motivasyonu ünlü olmak.
Kaşık lazım.
YouTube'da başlayan macerası, Nimpea'nın ucubesi olarak devam etti.
Ketçap mayonez olsa daha
Daha sonra ise TikTok'ta gurmelik adı altında işletmeleri zorladı. Kaçtı mevzusu ile hit alınca içerik üreticilerine meze oldu. Şu anda mekanlara gidemiyor. Şu anda evde dünyanın en iğrenç lezzetlerine imza attığı blender ile içerikler üretiyor.
Nasıl yani, Nymphea ile beraber içerik mi üretmiş? Lore'u çok derin. Eyvallah Slotim, kesene bereket.
iyi olurdu da. Olsun olsun olsun. Kaşık lazım.
Adam yok yok diyor. Yok galiba.
Yok kaşık kaşık.
Abi kaşık var mı?
Bak.
Görmezden geldi, ben de anlamadım.
Kulağı duymuyor abi adam yaşlı ya.
Evet, doğru doğru.
Görmezden geldi diyor. Kulağı duymuyor kardeşim, kulağı. Adam genç mi? Kaç yaşında adam görmezden geldi diyor adama.
<laughs> Amına koyayım, Rolls diyor ya.
Neyse yetişeceksin yetişeceksin. Kulağı duymadı. Niye görmez?
Sen adama düzgün davran ama.
Ha? Düzgün davranıyorum. Abi kulak biraz iş. Adamı mı yiyeceğim baba, nasıl düzgün davran? Adam baş tacıdır. Düzgün söylüyor. Kaşık istedim. Ketçap mayonez istedim. Ne var bunda? Adama ipotek imza vermedik. Değil mi? Kulak. Kulak biraz işitmiyor.
Benim
He. Bak. Tamam sana da tattırırım vallahi.
He?
Sana tattırırım ben.
Ya yok yok, saçmalama. Sen ye.
Tamam iyi.
Abi azıcık yüksek sesle konuşsana.
Şimdi şu an tadı çok güzel olmuş. Çok beğendim. Tadı tuzu yerinde. Lezzeti damağıma uydu. Yani bir daha gelir misin diye sorarsan seve seve şiddetle tavsiye ederim, gelirim. Yalan yok. Abi sen tatsaydın iyi olurdu.
Sen ye abi, beni böyle kabul et.
Tamam.
Beni böyle kabul et.
Bir dakika, ne? Abi Yakup abi moderatör var mı yoksa ben olabilir miyim? Çok seviyorum seni lütfen. Brues, Mert Oktir, Kalem Pilyakis, Ossi. Arkadaşlar sizden gelenler yapalım mı? Yoksa Lore'a katkı sağlayabileceğiniz başka bir nokta var mı?
La binde link falan atınca neden banlanıyorum diyorum, abonelik bitmiş.
<laughs> Furkan eyvallah. Eray'la kavgası.
Ben birinin yayınını mı sabote ediyorum?
Tamam da yani o küçük bir şeydi, ar koydu ya.
Tamam babacım, ben seni banlamadım ki, sen niye böyle yapıyorsun?
Bırakın geçsin. Götünü siksin de Şakir.
Abi sen diyorum ki sana söyle yetkiliye toparlayalım.
Görsün ebesinin amını.
Jesse eyvallah.
Lan yetkili tanıdığım yok. Yetkili tanıdığım yok. Yakup!
Nasıl açıyoruz bu hesabı?
Açamayacaksın. Yaptığın için bundan dolayı laf attığın için hesabın banlandı kardeşim. Burası TikTok gibi değil.
Sedat abi seni çok seviyorum, modun olabilir miyim?
Twitch böyle bir platform. Ben yarın bir gün Ferit abiye laf atsam ya da Altın Çocuğa laf atsam onlardan dolayı da ben ban yiyebilirim ve perma ban yiyebilirim. Açılmaz da banım.
Doğru söylüyorsun. Abi gel bak, aramızda bir şey yok. Biliyorsun.
Evet aramızda bir şey ama sen hala Eray yaptı falan diyorsun yayını.
Heh.
İzliyorum sabahtan beri seni.
Abi sen canlı yayında yapmasan iyiydi. Toplu şikayetten kapandı.
Tamam sen laf atmasaydın, sen laf atmasaydın ama.
Doğru, haklısın. Özür dilerim.
Ben sana gayet iyi davrandım değil mi? Sen bana laf atsan bile. Sana ben bir terbiyesizlik yaptım mı?
Tamam. Ama ilk sen laf attın. Ama ilk sen laf attın.
Ben sana ne zaman ilk laf attım? Ben senin yayında videolarını açıp izledim. Yakup!
Tamam, videoları izledin, laf attın. Yok diyorsun. Güldün öyle üstüme. Güldün. Ondan sonra diyorsun bağımız olmaz. Yakup TV'yi yanıma almam, etmem. Yok video çekmem demedim mi?
Tamam sen onlara alındıysan ben senden özür dilerim Sayın Yakup TV.
Heh. Heh. Tamam, önemli değil. Ben ondan yaptım.
Tamam sen de
Yoksa niye sağlayacağım?
bana küfür etmen doğru bir şey miydi? Ve sürekli olarak amına koyayım Instagram'da altın çocuğu etiketliyorsun. Twitch'ten kesintileri ekliyorsun. Oğlum hiç kimsenin yetkisi yok. Twitch TR'de şu an yetkili yok.
Doğru söylüyorsun.
Tamam sen doğru söylüyorsun. Yayın açmışsın yine aynısını yapıyorsun Yakup. Biz seninle konuştuk. Özel mesajları da veremiyorum. Bunlar yasak olduğunu da biliyorsun.
Evet.
Abi şimdi Yakup TV'ye falan laf maf döndürdük.
Tamam.
Diyaloğa gireceğiz mi ya? Böyle bir şey mi bu?
Niye yapıyorsun hala?
Ben diyorum ki yani bir yöntem bulalım, açalım diye.
Ya gülüm yöntem bak ama sen anlamıyorsun ki beni. Yöntem bulunacak bir şey yok.
Tamam de ki şikayeti geri çek.
Şikayet bu karakol mu burası Yakup?
Bir tamam, bir irtibatı yok mu orada senin bahsettiğin?
Abicim bak ama sana biraz söylüyorum yine söylüyorum. İtibarım yok
Aga ben diyaloğa miyaloğa girmem abi.
birisiyle konuşamıyorum. Ben de iletişim bulamıyorum biriyle. Ben de banlandım 7 gün. Kimseyle konuşamadım. Haksız yere banlandım ben de. Birini bulamadım.
Doğru söylüyorsun.
Amına koyayım sadece doğru söylüyorsun diyorsun. Niye inanmıyorsun bana?
Vallahi haklısın. O pesi pesine gitti hesap yani.
Gitti çünkü sen bana laf attın. Ben sana bak bir laf attım bir şey demedim. İki laf attım bir şey demedim. 3-4 yayın laf attım. Ben ondan sonrasında gittim.
Zaten iki defa yaptık. Ne 3-4 defa?
Ne?
İki defa. İki defa laf attım.
Tamam sonuç olarak ben seni ilk başta yayınımı izlemişsindir büyük ihtimalle. Ben sana laf attım mı? Yakup.
Attım tabii. İlk video, iki tane video vardı.
Lan
Arkadaşlar sizden gelenlere geçelim mi ya?
oğlum Twitch'ten bahsediyorum.
İki videoda da attım.
Sizden gelenlere geçelim abi. Gelin Reddit'te biraz gezinek. 20-30 dakika surf yapak. Ne abine koyayım, link geldi.
Bir dakika. Mistik Çal, Kideniz, Sebastian Vettel, Yesilit, Furkan Karaoğlu, Bores, Mert Oktir, Canlar kesenize bereket, Karamel gibiyim, NKY Ever, Furkan, İradeyi. Canlar teşekkür ederim. Kesenize bereket. İrem'den link geldi abi.
Yakup.
Ismarla diyor bana ya.
Nasıl yani, eve mi çağırdı seni Hakan?
Hayır, bana gelecekmiş de bana da yemek ısmarlar. <laughs>
Ama Hakan'ın bir rızkı tutuldu.
Yeni şipi buldum. Bir dakika, yeni şipi buldum abi.
Yakup eve mi çağırdın Hakan'ı?
Evet Hak.
O benim evime gelecekmiş.
Aa, ben hiç öyle şey yapmam.
Aa.
Dayı.
Benim evime gelecek,
Ben yemeğe çıkarttım onu
Bir şey
bir de bana yemek ısmarlatacakmış.
yemeğe. Evet.
La benden daha ünlüsün, bir de bana yemek ısmar. Adamın ruhuna işlemiş.
Aa, kim ünlü ya? Beni kim tanıyor?
Ya yemek çalıyor. Hırsız abi bu. Hırsız gibi tanıyor.
<laughs> Kardeşim yemek
Yemek çalıp duruyor ya.